Gece Gündüz'e hoş geldiniz. İyi haftalar diliyoruz. Sevgili seyircilerimiz, epey zamandır hayatın diğer alanlarında olduğu gibi kültür sanat alanında da değişen koşullardan, yeni normalden söz ediyoruz. Dünyanın en ünlü müzelerinin sanal turları, önemli sanat kurumlarının dijitale açılan arşivleri, sergileri, online filmler, belgesellerle erişime açık olan kütüphaneler gibi birçok seçenekle evden sanata erişim tecrübesini yaşıyoruz. İşte tam da bu noktada bir son duruma bakalım ve ileriye dönük planlamaya dair neler söylenebilir diye sormak istedik. Ve İstanbul Modern Direktörü sevgili Levent Çalıkoğlu şimdi bizimle birlikte Gece Gündüz'e evden veya ofisten katılıyor. Levent, hoş geldin. Nereden katılıyorsun?
Selam, selam. Evdeyim Gülay, herkes gibi.
<laughs> Acaba dedim e, ofise geçme durumu oldu mu? Çünkü evden çalışmayı sonlandıran bir kesim var bugün.
E, öyle görünüyor ama biz henüz henüz bizde öyle bir hareketlilik yok. Bakalım. E, günleri takip ediyoruz, açıklamaları takip ediyoruz.
Evet, bir görmek lazım.
E, bu çok tabii ki kolektif bir karar.
Duyamadım Levent.
Dolayısıyla önümüzdeki günler, dolayısıyla önümüzdeki günlerde karar vereceğiz nasıl ilerleyeceğimize.
Anlıyorum, biraz o kısmını da konuşalım istiyorum ama her şeyden önce e, sağlığınız, sıhhatiniz yerinde mi? Evde her şey yolunda mı?
Çok iyiyiz. Çok iyiyiz Gülay. Çok çok iyiyiz. Herhangi bir sıkıntımız yok. Yani İstanbul Modern ekibi de çok iyi. Umarım sizler de çok iyisinizdir.
Evet, gayet iyi idare ediyoruz. Peki e, bizler açısından sözün başında da ifade etmeye çalıştım. Aslında farklı bir deneyim yaşıyor sanat izleyicisi. Evet, evden erişim mümkün. Üstelik çok zengin bir eriş, e, erişim bu. İçerik inanılmaz. E, ben kendi adıma yetişemez oldum. E, böyle bir durumda sanat izleyicisi için bir yandan da derde deva, hatta heyecan verici bile oldu şu ana kadar geçen süre. Peki sanat kurumları açısından nasıl bir deneyim?
Şüphesiz bir ölçüde yeni diyebileceğimiz bir deneyim. Ama aslına bakarsak yani dünyada sanat kurumları, yani İstanbul Modern de bunların içerisinde iki bin onlu yıllarda bir dijital dönüşüme aslında bir, bir hareketlilik, bir sıcaklıkla baktı. E, bu gerekiyordu zaten. E, bunun içinde durmak her şeyden önemlisi. Sadece bir e, işte bir paylaşım veya bir iletişim değil.
Bir taraftan da tabii sizin bütün bilgi birikiminizi, biriktirdiğiniz tüm malzemeyi aslında kamuya açmakla ilgiliydi. Ee, biz on yedi Mart'ta müzeyi kapatmışız. O günden bugüne herkes gibi inanılmaz bir hızda, inanılmaz bir tempoda, tam bir ekip çalışmasıyla işte ziyaretçilerimize, izleyicilerimize e, güncel içeriklerle ve müzenin biriktirdiği bütün bu arşiv ve dokümantasyonla e, taze bilgiler sunmaya çalışıyoruz. Hayatlarını renklendirmeye, sanatı daha yakın kılmaya çalışıyoruz. E, kolay değil şüphesiz tabii ki. Yani kolay değil. E, çünkü kabul edelim, öyle ya da böyle hepimiz hazırlıksız yakalandık. E, ne yaparsak yapalım içinde bulunduğumuz koşullara uyum sağlamak çok da kolay değil. E, bizim tabii avantajlarımız vardı şüphesiz. E, bu altyapı hazırlığı her şeyden önemlisi bir, e, bir şekilde müzenin dijital erişimini alt açması ve paylaşması ile ilgiliydi. E, ama on yedi Mart'ta kapattığımız hafta biz elimizdeki bütün birikmiş e, içeriği, yani sergiler, etkinlikler, sanal turları hemen ziyaretçinin, izleyicinin ve takipçinin kullanımını açtık.
Evet.
E, boş durmadık bu geçen süre zarfında. Pek çok yeni içerik üretmeye çalıştık. E, farklı etkinlikler ve eğitim programlarıyla e, ziyaretçilerimizi heyecanlandırmaya çalıştık. E, dünyada da böyle bir dönüşüm var. E, dünyada da müzeler bütün bu pandemi döneminde belki de ilk e, önde duran, işte hayatı biraz daha zevkli kılmaya, biraz daha pozitif duygular taşı atmaya ve paylaşmaya çalışan bir yapı içerisinde hareket ettiler. E, bizim zannediyorum e, tüm departmanlarımızın kendi içerisinde bu güncel duruma verdiği bir cevap zinciri oluştu. E, başta birlikte hatırlıyorum, e, son e, Karaköy'deki mekanımızı boşaltmadan önce yapmıştık birlikte bir program tekrar.
Evet.
E, o günlerde e, sanatçı ve zamanını sanal tur olarak da hatırlatmıştık ziyaretçilere. Biz onu güncelledik, yeni bir içerik olarak sunduk. E, hemen akabinde e, yirmi üç Nisan geldi zaten. Özellikle çocuklar ve aileler için çok önemli bir etkinlik, çok çarpıcı bir etkinlik başlattık. Gökkuşağıyla sanata sarıl dedik. E, bu aslında İngiltere'de başlayan bir etkinlikti.
Hı hı.
Ama biz müzenin e, onuncu yılında Sarkis'le birlikte bir gökkuşağı e, enstalasyonu yerleştirmesini hatırlarsanız müzemizin cephesine koymuştuk.
Evet.
Ondan da ilham alarak e, çocukların e, gökkuşağı çizmesini talep ettik. Çok yoğun bir ilgi ve katılım oldu. E, onu devam ettiriyoruz. Bir başka versiyon olarak, bir başka katılımcılık olarak Geri Dönüşüm Dostları adlı projemizi başlattık. E, bu yine çocukların, tüm ailelerin katılımı için açık bir proje. Burada temel mesele içinde bulunduğumuz koşullarda özellikle çocukların yani tüketime, işte bu artan plastik tüketimine, çevre sorunlarına yönelik olarak geri dönüşüm malzemeleriyle heykeller üretmelerini istedik.
Evet.
E, bunun için de özellikle sanatçılar yanımızda zaten her zaman. E, onların fikirleri, onların projeleri ve önerileriyle yepyeni ilginç projeler çıktı ortaya.
E, koleksiyon turumuzu zenginleştirdiğimi söylemiştim. Bunun yanında yine müzenin yüzüncü, onuncu yılında, iki bin on dört yılında Türk sinemasında yüzüncü yılını kapsayan bir e, yüz yıllık aşk sergimiz vardı.
Evet.
Onun bir dijital altyapısı ve e, yine ziyaretçiye açık bir e, arşiv mevcuttu. E, bunu tazeledik. Bunu takip etmek hakikaten çok ilginç bence. E, öbür taraftan tabii müzenin e, evde olduğu sürece de herkesi kapsayacak farklı e, diller ve iletişimler bulmamız gerekiyordu. E, YouTube kanalımızı çok aktif hale getirdik. E, bunun için de sağ olsun pek çok sanatçıyla bir araya geldik. E, özellikle sanatçıların içinde bulundukları koşulları e, yansıttıkları e, kısa videolar, kısa filmler istedik kendilerinden.
Evet.
E, işte Mehmet Güleryüz'le başladık, İrfan Ünürmen'le devam ediyoruz. Taner Ceylan'la geldik bütün bu paylaşımlar. E, bunlar tabii e, hem bizim sanatçılarla olan o sıcak ilişkimizi tazelemek hem de aynı zamanda e, sanat ortamına sanatçılarımızın neler ürettiklerine dair güncel bilgiler vermek için düzenlediğimiz çalışmalardı.
Aslında e, bu e, hayli yoğun bir süreç oldu.
E,
Çok sıklıkla biz de e, sanat kurumlarının dijitale açtıkları etkinlikleri arka arkaya duyurur olduk. Biz de farkındayız ki e, hayli yoğun bir üretim var ve aynı şekilde izleyicinin de bir ilgisi var. En azından bizim gördüğümüz bu ama e, geri dönüşler nasıl oldu ve aslında bu geri dönüşler önümüzdeki dönem, evet biz e, normale dönmeyi arzu ediyoruz bir an önce ama şimdi yaşanan bu tecrübe, dönüşüm dedin az önce, o süreci hızlandırır mı? Yeni bir bakış açısını biz e, düşünmek zorunda kalır mıyız? Belki de normal dediğimiz o zamana dönsek bile.
her koşulda buna açık olmamız lazım ve bunun da bir doğal bir dönüşüm olduğunu kabul etmek lazım. Tabii ki müzeler kapılarını açtıkları zaman tüm müzelerin ajandasında şüphesiz çevrim içi etkinlik yapmak, e, çevrim içi paylaşımlarla sadece işte bulundukları coğrafya veya şehirde değil, dünyaya açılmak gibi bir, bir ajandaları olacak, öyle görünüyor.
Evet.
E, yoğun bir ilgi var şüphesiz buna. Çünkü e, müzeler belirli bir lokasyona aitler. Orayla varlar, orayla büyüyorlar ama e, bu çevrim içiyle birlikte biz şunu gördük doğrusu, Anadolu'dan ve Avrupa'dan, dünyanın öte, öteki taraflarından e, müzenin etkinliklerine bir merak, bir ilgi ve takip oluştu. E, zannediyorum yani her paylaştığımızı da takip ediyoruz doğrusu. Ne kadar bir ilgi, ne kadar bir etkileşim oluşturduğumuzu.
Evet.
E, dört katına çıktı diye bir rakam söyleyebilirim doğrusu. Özellikle mesela güncel bir örnek Mehmet Güleryüz videosunu e, biz yaklaşık üç yüz bin kişi izlemiş diye bakıyoruz.
Çok memnuniyet verici.
E, YouTube kanallarımıza, Instagram, müthiş bir rakam, müthiş bir rakam.
Evet, evet.
E, dolayısıyla biz aslında yeni bir düzene hazırlık yapıyor olabiliriz. Bu arada tabii daha yakın geleceği konuşmak gerekirse elbette kültür sanat etkinlikleri için de normalleşme planı var. Böyle bir öngörülen plan diyelim. Ee, en son yapılan M Y K toplantısından sonra kütüphanelerin Haziran'da açılması, e, sinema, tiyatro ve açık hava konserleri gibi etkinliklerin Temmuz'da başlaması, toplu etkinliklerde sayı kısıtlamasıyla birlikte izin verilebileceği, bütün bunlar maskeyle izleneceği, bütün bu tedbirlerle birlikte bir normalleşme planı var.
Öyle.
Müze olarak e, nasıl bakarsınız? Siz bu planı e, kendi bakış açınızla nasıl e, değerlendireceksiniz?
Şöyle Gülay, biz bir hazırlık içerisindeyiz şüphesiz. Ee, ama tabii İstanbul Modern Sanat Müzesi pek çok müze gibi e, devlete bağlı bir özel müze statüsüne sahip bir kurum. Dolayısıyla e, Kültür Bakanlığı'nın bu konuda alacağı kararlar bizi etkileyecek şüphesiz. E, burada tabii hazırlıksız yakalanmamak lazım bu sürece.
Evet.
E, bütün dünya eminim işte bütün bu pandeminin başlangıcında herkes biraz kafa karışıklığı içerisinde nasıl ilerleyeceğini biraz yol el yordamıyla görmüş oldu. Ama açılmak demek bence her şeyden önemlisi artık müzelerin tabii ki e, güvenilir, rahatlıkla ziyaret edilebilir.
Evet.
E, bütün ziyaretçilerin güncel bu e, içinde bulunduğumuz koşullarda o steril ortamı bir müze atmosferinde bulabileceğine dair e, müzenin kendi hazırlığını yapması gerekiyor. İstanbul Modern olarak biz bunu başlattık.
Evet.
E, bu tabii ki hepimiz için geçerli. Müze büyük bir e, müze, biz yaklaşık ofiste altmış beş kişiyiz. Dolayısıyla herkesin ofis dahil müzede uyması gereken kuralları, ziyaretçinin bu konuda e, üstlenmesi gereken sorumluluğu, her katta kaç ziyaretçinin olabileceği, e, tuvalet kullanımları, asansör kullanımları ve pek çok alanda dikkat etmemiz gereken uygulamaların ne olduğunu hem kendi kurum içi tecrübemizden biliyoruz hem de dünyaya bakıyoruz.
Evet.
Yapılan uygulamalara bakıyoruz. Çok böyle sade, net bir anlatımla müzelerin tekrar ziyaret edilebilir güvenlikte mekanlar olduğunu canlı tutmamız gerekiyor. Bu hepimizin ciddi bir sorumluluğu bence.
Evet, e, planlı olmak, tedbirli olmak ve hazırlı ol, hazırlıklı olmak durumundayız. E, dediğimiz gibi yaşayarak görüyoruz ama en azından bu süreçte biliyoruz ki biz e, birbirimize erişmeye, üretmeye ve üretileni yansıtmaya devam edebildik. Ama elbette yan yana olmayı da istiyoruz. Çok teşekkürler Levent katıldığın için.
Ben teşekkür ederim Gülay.
Güzel, sağlıklı günlerde yine buluşmak dileğiyle diyorum sana.
Çok mersi. Hepimize inşallah.
Görüşmek dileğiyle.
Hoşça kal.
Hoşça kal. Sevgili seyircilerimiz, Türkiye'nin ilk sürdürülebilir müzik festivali Fest Together bu yıl evlere konuk oldu. Cumartesi günü YouTube'da canlı yayınlanan festivale katılım hayli yoğun oldu. Anlamlıydı elbette böyle bir zamanda dayanışma için bir araya gelmek ve festival sırasında izleyicilerin yaptığı bağışlarda ihtiyaç haritası üzerinden listelenen koronavirüs salgını dolayısıyla ortaya çıkan ihtiyaçları gidermeye yönelikti.
Boşluk ve sonsuzluk.
We try, take a leap.
Aman bunun gibisini kimisi kimisi diye sorup kaçıyor. Sakın ha.
Sosyal fayda odağıyla hayata geçirilen Sürdürülebilir Müzik Festivali Fest Together Ev'de gerçekleşti.
Oysa melekler dokunsa yıldızlara.
YouTube üzerinden canlı yayınlanan ve gün boyu süren çeşitli etkinliklerde farklı isimleri ağırlayan dijital festivalin açılış konuşmasını Mert Fırat evinden yaptı.
Herkese merhabalar. Merhabalar. E, bugüne kadar birçok yerde birlikte olduk aslında. Oyunlarda, konserlerde, festivallerde. E, şu an küçük bir fark var. Karşımda kimlerin olduğunu asla göremiyorum. E, ve yani yine de bu bana biraz tuhaf hissettiriyor ama bir yandan da heyecanlandırıyor. Bugün ihtiyaç haritasıyla çıktığımız yolda sayısız insanın hayatına dokunmuş olsak da dokunabileceğimiz daha birçok insan var. Çabalarımızla yalnız olmadığımızı hissediyoruz. Sizlerin de katkılarıyla.
Festivale Bodrum'dan katılan caz piyanisti Kerem Görsev, duvar piyanosunun başına geçerek A G Blues, Abacco ve iki bin on beş yılında Prag Filarmoni Orkestrası ile kayıtlarını yaptıkları albümden Barones adlı eserleri çaldı. Fazıl Say, Urla'daki evinden bağlandığı canlı yayında Yekta Kopan'ın sorularını yanıtladı.
E, ajandasına göre ayarlanıyor. Ve dolayısıyla da bize benim hayatımda herhalde ilk defa, böyle bir otuz yıldır falan ilk defa böyle bir dönem açıldı. İki ay, üç ay ve bu uzayacak. Eylül'e, Ekim'e kadar bizim konserlerimizin başlayacağı düşünülmüyor.
Sohbetin ardından Fazıl Say'ın piyano performanslarından Memleketim ve Aşil adlı eserlerin kayıtları gösterildi. Söyleşiler, konserler ve uygulamalı etkinliklerle devam eden festival kapsamında yeni tip koronavirüs salgınıyla ortaya çıkan ve ihtiyaç haritası üzerinde listelenen ihtiyaçlar izleyicilerin bağışlarıyla karşılandı.
Dünyadan kültür sanat gündeminde öne çıkan başlıklarla bir haber turu geliyor.
İtalya'nın Oscar'ı olarak kabul edilen altmış beşinci David di Donatello ödülleri sahiplerini buldu.
Premio è per eh, Fra e Elsa.
Pandemi nedeniyle online olarak gerçekleştirilen törende Ferzan Özpetek'in son filmi Şans Tanrıçası'nın başrolünde oynayan Yasmin Trinca en iyi kadın oyuncu ödülünü kazandı.
I bambini restano tre giorni. Perché tu dove vai?
Ünlü oyuncu yaptığı konuşmada ödülü kazanmasında Özpetek'in katkısının çok fazla olduğunu söyledi ve kendisine teşekkür etti.
Ringraziare Ferzan che me l'ha detto tutto il tempo.
iki bin yirmi birde düzenlenecek olan yetmiş sekizinci Altın Küre ödülleri için salgın nedeniyle ikinci kez kural değişikliğine gidildi. Sinema salonlarının kapalı olması nedeniyle gösterimlerinin yapılmış olması kuralının kaldırılmasından sonra yabancı dildeki filmler için de aynı kural değiştirildi. Hollywood Yabancı Basın Birliği, yabancı dildeki filmlerin Altın Küre'ye aday olmaları için gösterimlerinin planlanmış olmasının yeterli olacağını duyurdu. Ayrıca sinemada gösterilmeyen yabancı dildeki filmlerin bulundukları ülkeye ait ya da uluslararası herhangi online bir platformda seyirciyle buluşmuş olması da adaylık için yeterli sayılacak. Pandemi nedeniyle eserlerini sanal ortamda ziyarete açan müzeler kervanına İngiltere'nin en önemli müzelerinden British Museum'da katıldı. Seçkin antik çağ yapıtlarına ve etnografya koleksiyonlarına ev sahipliği yapan müze, dört milyon beş yüz bin sanat eserini ücretsiz olarak erişime açtı. Dijitalleştirilen koleksiyonda Reşit Taşı, Sutton Hoo Miğferi ve Parthenon heykelleri gibi çok kıymetli parçalar da yer alıyor.
A clean up woman is a woman who gets all the love we girl.
Clean Up Woman şarkısıyla tanınan soul müziğin ikonlarından Betty Wright hayatını kaybetti.
So much about her is because she picked up
Asıl adı Bessie Regina Norris olan altmış altı yaşındaki şarkıcının ölüm haberini yeğeni sosyal medyada duyurdu.
what's my ruin. 'Cause I
Where is the Love şarkısıyla en iyi R and B şarkısı dalında Grammy ödülü sahibi olan sanatçı, Michael Jackson, Beyoncé, Jennifer Lopez gibi isimlere yazdığı şarkılarla da tanınıyordu.
you promised me.
Start spreading the news. I'm leaving Today.
Oscar'lı yönetmen ve oyuncu Spike Lee, karantina sürecinde çektiği New York, New York isimli kısa filmini Instagram hesabı üzerinden yayınladı.
New York, these vagabond shoes
altmış üç yaşındaki sanatçı, Frank Sinatra'nın aynı isimli şarkısının eşlik ettiği üç dakikalık filmini karantina altındaki New York'a ve insanlarına yazdığı bir aşk mektubu olarak tanımladı.
New York. I wanna wake up
New York'u simgeleyen birçok kesitten manzaralar sunan film, karantina döneminde çalışan sağlık işçilerini de odak noktasına alıyor.
king of the hill, top of the heap, these little town blues.
Malum birçok konser, festival online platformlara taşınıyor. Müzisyenler evden üretmeye devam ediyor. İşte bu son çalışmalara dair biz de takip etmeyi ve sizlere aktarmayı sürdürüyoruz. Bu haberle sonlandıralım. Müzikte evden üretime dair son haberler. Yeni günde sağlıkla buluşmak dileğiyle.
Bukovina, Disco Partizani ve Disco Boy şarkılarıyla dünya çapında tanınan, Fatih Akın'ın yönetmenliğini yaptığı Yaşamın Kıyısında filminin müziklerine imza atan Şantel'den sürpriz bir albüm geldi. Şantel'in Cümbüş Cemaat'le birlikte kaydettiği yeni albümü İstanbul, dijital platformlarda yayınlandı. Albümde Kara Üzüm Habbesi, Helvacı, Suda Balık gibi sevilen Türk klasikleri yeni bir yorumla yer alıyor.
Şamdanları donanınca eski zaman sevdalarını
Sultanı Yegah ve Saki gibi şarkılarıyla müzik tarihinde yerini alan Nur Yoldaş, yıllar sonra İz Bırakanlar Volüm bir adlı yeni bir albümle gündemde. Beş şarkıdan oluşan albümde sanatçı, Emre Aydın'dan Şebnem Ferah'a, Özlem Tekin'den Cem Adrian'a rock müzisyenlerinin sevilen şarkılarını yorumladı. Albümün ilk video klibi Ben Seni Çok Sevdim'e çekildi.
Ben seni çok sevdim, sen oku kelimeleri gözlerimden.
Yağmura, buluta, yıldıza, aya, kara toprağa, düşen yaprağa sor.
Amerika'da yaşayan Demir Demirkan da yeni bir şarkı yayınladı. Sanatçı, Deli Hayaller adını verdiği şarkısını sosyal medyada paylaştı. Deli Hayalleri Covid on dokuz salgını esnasında yazan Demirkan, bu dönemde umut ve hayallerimize hep birlikte sarılmamız gerektiğinin altını çiziyor.
Düşlere açılsak.
Tan Deli Orman ve Ozan Erverdi tarafından kurulan, ilk albümü Sunset Vibes'la dikkat çeken The Kites grubu, ikinci stüdyo albümlerinden iki yeni şarkıyı Paris'te Red Bull Müzik Stüdyolarında kaydetti. The Kites'ın stüdyodaki kayıt süreci ve Paris macerasının anlatıldığı mini belgesel de YouTube'da yayınlanmaya başladı.